Zalimlerin tahtlarını yıkamazsan ona yanarım. Hain.
Arkadaşlar Mira ban yedi mi? Mira ban yedi mi? Ban yedi mi Mira? Yazsanıza bana bir. Mira ban yedi mi? Kardeşim bir hediye at o zaman bulayım seni Sinan. Şu an burada bulamam seni. Bir şey at, gül at, mül at seni bulayım. Mira ban yemedi değil mi? Dans ediyor mu? Çok güzel. Bir hafta ban yedik arkadaşlar. Cinsellik, taciz, sapıktan. Sapıklıktan bir hafta. Zaten yayın boyunca saldırı vardı. Temizliyorduk yukarıdan. Bir hafta boyunca ban yedik.
Sağ olasın. Onur ben mi yedi?
Kardeşim al PK atalım 24 saat.
Niye?
Al at, at ya yen beni sabaha kadar yen. Hadi al kabul et.
Ne oldu lan? Moralin bozuk.
Kabul etsen oğlum.
Ne oldu moralin bozuk? Ne oldu?
Bir hafta ban yedim bir hafta.
Yemin et.
Evet hiçbir şey yokken. Olur olur yeriz.
Bir. Olur olur yeriz yeriz. Olur olur olur.
Bir hafta. Bir de muhatap da bulamıyoruz ha.
Olur olur yeriz.
Muhatap da bulamıyoruz.
Necmettin abi de bir tane yulafı geliyor aman tanrım. Aman tanrım.
Ya bağırma be.
Caşlı geliyor Necmettin abi. Brrr, caşlı. Sen bana yayından sonra beni ara tamam.
Oğlum hiçbir sebep yok ki. Normal yayın yaparken bir hafta ban.
Tamam. Sen rahat ol. Rahat ol. Kimse karışma tamam.
Sen niye yedek hesap? Sebep cinsellik, sapıklık, taciz arkadaşlar.
Yemin et.
Evet.
Kanka eğer ondan yemişsen dua et hesabı kapanmamış. Valla. Habela kız seni geçmek için her şeyi yapıyor. Çok da ileri gitmesin arkadaşlar. Çok da ileri gitmesin yeterli.
Kim ya?
Bu en iyi bir de şu an bir tane kız var. Ben onun önüne geçiyorum. Biri demiş ki çok da önüne geçmesin demiş. Yani çok her şeyi yapıyor diyor da.
Sinan ya, bulamadım seni Sinan.
Mami abim de gelmiş, hoş gelmiş.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Sinan bir daha yazsana Sinan.
İndirin lan silahları. İndirin. İndirin basmıyorsun anasını avradını lan.
Mami abi neler yapıyorsun? Mami abiden bir tane çarşı geliyor. Çarşı. Biri demiş ki abi demiş kızın evi hipotek oldu. <laughs>
Hebele ne kadar mutlusun be.
Kanki şimdi bak. Sen
Çok donuyorsun lan.
harbi mi?
Sinan çete yaz çete. Çete yaz kardeşim, çete yaz.
Ne oldu? Ne oldu lan?
Hayır, moderatör yapmaya çalışıyorum çocuğu.
He. Oy. Diyorlar ki zirve tek kişilikmiş. İyi tamam o zaman üstlerini sıkı giyinsinler de zirve biraz soğuktur.
Kim diyor onu ya?
Ya bu en iyi birde bir tane kız var. Kariyeri boyunca ilk defa en iyi bire girmiş onun mutluluğunda.
Zirve mi? Bizim olmadığımız yer zirve değildir ki. Onu öyle söyle.
Mami abi'de bir tane unicorn daha geldi. Mami abi teşekkür ederim abi benim. Mami abi teşekkür. Onur kardeşim benim. Bak kanki.
Tamam ben seni ararım Ebele. Tamam hadi at beni at.
Dur. Gel gel bak şöyle yapalım gel. 1, 2, 3.
Bırak bırak yapma yapma yapmam yapmam kanka çok sinirliyim. Valla tamam sen beni yayından sonra ara.
Azer 12 01 12 teşekkür ederim. Kanki sana bir şey diyeyim.
Tamam, bay bay. Heh.
Kanki.
Söyle.
Çok sıkma kendini.
Tamam araşırız yayından sonra. Oğlum muhatap bulamıyoruz ona sinirleniyorum.
Var.
Bizi kaybetmek için her şeyi yapıyorlar şu anda. Farkındasın değil mi?
Kanki ben işte sana ne yapacağım? Senin muhatap olacağım biriyle görüş.
Tamam ama bak kaybetmek artık bak insanların da hevesi kaçıyor benim de kaçıyor. Takoz Musti bıraktı mesela artık neredeyse.
Tamam ben ne yapacağım? Senin için.
Anlıyor musun? Yargıç abi teşekkür ederim. Allah razı olsun. Atmayın da abi hatta gerekirse. Allah razı olsun ama gerçekten bak herkesin hevesi kaçmış durumda. Kerhaneciler abi de öyle. Ben de. Biz burada büyük emek harcıyoruz yani.
Tamam ben sana diyorum ki muhatap olacağım birini bulurum diyorum. Anladın mı? Tamam. Söz. Sözüm sözdür. Ben habere değilsem adam değilim. Bugün hesabım kapanmıştı açılmış. Ben sana muhatap olacağın çok sağlam birini bulacağım. Söz. Tamam.
Yarın o zaman ana hesabımdan yayına devam mı?
İnşallah.
Böyle inşallah diyebiliriz anne.
Tamam bekle bir yarın olsun. Biz sen beni ara yayından sonra.
Tamam dur seni yeniyorum şu an.
Bir nedenini bir öğrenelim.
Öyle gideyim.
Bak dostum. Bak ben dün ban yedim. Tamam mı? Bak. Dün ban yedim. Bekle.
Yunus abi eyvallah abi.
Bak. Dur. Nerede? Bak ben dün ban yedim.
Yunus abi eyvallah.
Bak. Niye ban yedim biliyor musun? Dur. Bekle. Heh. Bak sen niye ban yedim? Ronaldo'nun görüntüleriyle, videolarıyla yayın yapanlar var. Ünlülerin videolarını ekrana yansıtarak onlar yayın yapıyorlarmış gibi gösterip hediye isteyenler var. Onlar engelleniyor. Senin durumun da dün sen şakasına Ronaldo aradı diye ekranda birkaç saniye Ronaldo'nun görüntülü konuşmasını ekrana canlı yayındaymış gibi gösterdiğin an moderatör engellemiş yayını yasak olduğu için. Anladın kardeşim benim? He?
Anladın mı?
Yendin. Yendin vallahi, helal olsun. Kanki. Tamam hadi öpüyorum tamam.
Ne oldu bir dakika? Necmettin abi Ayaz gelmiş, Ayaz abi sen de hoş gelmişsin. Necmettin abi de, Mami abi de. Ayaz abi de bir tane çaşık geliyor. Çaşık geliyor.
Mami abiye bak ya. Oradaki Necmettin abi, Mami abi. Yani yakıştı mı size şu anda moralim bozuk diyorum.
Bir dakika. Yargıç abi beni ne hallere getiriyor onu. Sonra gelip bana öpücük at diyor. Yargıç abi beni mahvediyor.
Allah razı olsun abi. Olur mu daha neler ya Allah.
Sonra bu tarafa gelip öpücük at. Çomoloko buradaysan gidip Onur'a öpücük atar mısın kanki? Çünkü yargıç abi sürekli bana öyle yapıyor.
Yok abilerinin hepsi atsın. Abilerinin hepsi gelsin atsın tek tek. Birer tur. Arkadaşlar Tarkan'da ne var? Bir de Tarkan'daki karıları alıp bu hesabı da mı kaybedelim kanka? Tarkan'da ne var şu anda?
Tamam kanki ben gidiyorum.
Tamam at beni, at kanka.
Çok sıkma canını, moralini de çok bozma. Tamam.
Tamam kardeşim hadi öptüm.
Konuşuruz. Yayından sonra haberleşelim.
Tamam.
Tamam.
Tamam hadi bay.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.